Onlara ne yapmış? Onlara kendi içlerinden bir peygamber göndermiş. Bizim içimizden yani. İşte yarım saattir anlatıyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıldı? Bizim gibi bir beşerdi. Bizim içimizdendi yani. Ne yapıyor o peygamber? Yetlu aleyhim ayatihi. Onlara ayetleri tilavet ediyor. Okuyor değil, tilavet ediyor. Tilavet etmek nasıldır? Hem kendisi okuduğu gibi, insanlara tebliğ ettiği gibi bizzat kendisi de o ayetleri yaşıyor zaten. Ve bununla beraber Allah Teala onun vasıtasıyla ne yapmış? Ve yuzekkihim. Onları tezkiye ediyor o peygamber. Nefislerini tezkiye ediyor yani. Çünkü nefsin insana karşı neyi var? Bir düşmanlığı var. Sen bu yeryüzüne niye geldin? O bu nefsini tezkiye etmek için, terbiye etmek için geldin. İşte az önce akşam namazında okuduyduk yani Allah Teala Şems suresinde ne buyuruyor? Her kim nefsini kad eflaha men zekkâhâ, her kim nefsini tezkiye ettiyse o kurtuluştadır. Ve kad khâbe men dessâhâ, her kim de nefsinin hezeyanlarına, nefsinin o emmare sıfatlarına, levvamesine, mülhimesine tabi olduysa, onların ardı sıra gidiyorsa nedir? Allah Teala da buyuruyor ki her kim bunlara tabi olursa o da helak olacaktır. Allah muhafaza etsin. Ve bunun yolu ne? Bunun yolunu işte Cenab-ı Hak burada zikrediyor. Ve yuzekkihim. Allah Resulü onları ne yapıyor? Tezkiye ediyor, terbiye ediyor. Bu da neyle olacaktır? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i öğrenmemizle olacaktır. Başka bununla da kalmamış. Cenab-ı Hak bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e neyle, neyi getirmiş? Ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in vasıtasıyla onlara, yani bizlere neyi öğretiyor? Hem kitabı hem hikmeti. Hikmet burada nedir? İmam Şafii hikmeti burada. Kur'an-ı Kerim'deki hikmetin öğretilmesini hikmet diyor. Bu Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetleridir. Allah Teala'nın, yani Allah Resulü aracılığıyla gönderdiği sünnet ve ahlaklarıdır. Bunun vasıtasıyla ne olacak? Cenab-ı Hak bizden razı olacak. Ve Cenab-ı Hak burada bize şunu da hatırlatıyor. Ve in kanu ve in kanu min qablu min qablu ve onlar bundan önce, yani bunları bunları yaşamazdan önce veya peygamberden önce veya sen bunlar işte Cenab-ı Hak bu ayetleri bize gönderdi. Sen hikmeti öğrenmedin Allah Resulü'nden. Sen kitabı öğrenmedin Allah Resulü'nden. Allah Resulü'nden onun aracılığıyla nefsini tezkiye ve terbiye etmedin. Sonra bunun karşılığında ne bekliyorsun? Cennet bekliyorsun. Vallahi yok böyle bir şey. Çünkü Allah Teala buyuruyor ki ve in kanu min qablu lefi zalal mübin. Bundan öncesinde onlar apaçık, apaçık, çok ayan beyan yani. Sadece dalalet içindelerdi.
Yani bizim nefsimizi tezkiye etmemiz, terbiye etmemiz, kitabı öğrenmemiz, hikmeti öğrenmemiz kimin aracılığıyla olacak? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aracılığıyla olacak. O olmaksızın yok yani böyle bir şey. Hani Ramazan'ı yeni bitirdik. Ramazan'da misal verdiydim ya, Ramazan'dan önce tabii beni dinleyen yok yani. Mahallenin delisi gibi hoca söylüyor ama o söylesin, biz yine bildiğimizi okuruz misali. Şimdi insanlar oruç tutmayanlara iftar veriyorlar. E, onun adı iftar olmaz da tabii. Yemek ikram ediyorlar ve bundan da sevap umuyorlar. Ya yok böyle bir Allah kardeşim. O sen kendi kafanda yarattın yani. Kendi kafanda oluşturdun. Hocam ben iyi niyetle yapıyorum. Vallahi böyle bir şey yok. İyi niyetle değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyurur? Her kim oruçluyu iftar ettirirse. E sen yeni bir şey mi getirdin? Yani bunu bu dinin peygamberi sana demiş ki oruçluyu iftar ettirdiğin takdirde oruçlunun sevabından sana vardır. Ya öbür adam haram işlemiş zaten akşama kadar. Oruç tutmamış ki. Allah'a isyan etmiş. Allah orucu farz kıldığı halde öyle mi? Kütübe aleykumus siyami. Kema kütübe alellezine min kablikum. Allah'ın açık beyanı bu. Ey iman edenler, sana söylüyor. İman etmişsin. Sen diyorsun ki ben tutmam ya, keyfime bakarım. Sonra da akşam iftar olduğu zaman yüzsüz bir şekilde gidersin birilerinin davetine, yemek yersin. Bu yüzsüzlükten başka bir şey değildir. Ve karşıdaki adam bundan bir sevap umuyorsa işte burada yanılgı burada başlıyor. Haydi öbürü yüzsüz. Ardamarı çatlamış. Onun imanla, onun nasıl diyelim İslam'la bir alakası kalmamış. Neyse. Ama sen ona ikram ederek Allah'tan bir karşılık bekliyorsan işte havanı alacaksın. Bunu anlatmaya çalışıyorum abi. Bizim yaptığımız her şey sevap bakımından, hasenat bakımından, güzellik bakımından yapacağımız her şey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin adımlarına uymuyorsa Allah'tan alacağım bir şey yok. Çünkü Allah Teala neyle bağlamış? Siz bundan önce apaçık sapıklık içindeydiniz. Başka bir şey değil. Bakın yine buna benzer müteradif başka bir ayette, bu da Cuma suresinde, bunu da okuyalım, ondan sonra bir paragraf var, ondan sonra bitireceğiz. Bir ayet daha var. Huvelle